Herkese merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Bugün sizlere Minecraft'ta yatak modu tanıtacağım. Ee, bu yatak modunu yani yine addons uygulamamızdan buldum. Bazı arkadaşımız yoruma yazmış ki yatma ve oturma modu paylaşır mısın? Maalesef ki, maalesef ki oturma modu bulamadım ama yatak modu buldum. Kullanıyordum da önceden. Şimdi onu göstereceğim. Ben bildiğiniz gibi Part bir, Part iki diye paylaşıyorum videolarımızı. Bazı arkadaşlarımız Part iki izlemiş direkt. İlk altta da yazıyor zaten. Part biri izleyin. Sonra da Part ikiyi ki daha rahat modumuzu indirebilelim. Şimdi Play Store'umuza giriyoruz. Oyun yükleme alanımıza. Arama kısmından Addons yazıyoruz ve giriyoruz. Ben şu üstteki ben indirmiştim. Ondan dolayı açayım direkt. Buradan açayım hatta. Daha iyi olur. Şuradan gireyim hemen. Ay nereye girdim ya? <laughs> Kusura bakmayın. Kafam karıştı. Addons uygulamamıza nereye girdim? Bir saniye. Ha, yanlış yere girmişim. Kusura bakmayın. Hemen ayarlayacağım. Evet, geldi. Buradan Addons uygulamamıza girelim. Ee, reklam girebilir. Ondan hazırda durayım. Evet, açıldı. Evet, burada bir sürü mod var. Ve bazılarını videomuzda da kullanacağım. Hele ki şu ağaçta olan modu merak da ediyorum. Önüme çıkıyor. Evet, arama kısmına girelim. Şurada büyüteç var. Burada e, gun modu as, e, neydi? Silah modu, kar araba modu, fruit ev eşya modu. Fruit yani ev eşya mod, modlarından maalesef çıkmıyor. Buraya arama kısmına bed, yani İngilizce'de yatak, bed yazalım. Reklam girebilir. Reklam girdi az önce. İzledim geldim. Evet, bizim istediğimiz bu mod. Bed, bed. Yani bu. Evet, gördüğünüz gibi. Şuradan böyle çıkayım, daha iyi olur. Evet, get yazabilenleri indirebiliyoruz. Belki biliyorsunuzdur. Önceki videolarda da söylüyorum. Şimdi ben e, reklam girecek şu show ads bastığımda. Reklamı izleyeyim geleyim. Arkada dedemin sesi geliyorsa cidden kusura bakmayın. Burada open işaretimiz çıktı. Evet, girelim Minecraft'ımıza. Ee, part part olabilir. Kusura bakmayın, birleştirmeyi çok denedim. Birleştirme uygulamaları indirdim ama maalesef ki olmadı. Ondan korktuğum için böyle e, uygulamamızı da gezdiriyorum yanımda. Evet, biraz hızlı olabilse. Önceki video e, birleşik olabilirdi ama maalesef ki şey sıkıntımız da oldu. Ben Minecraft'ı açmamıştım. Ondan dolayı. Evet. Burada içerik aktarıldı yazıyor. Bu olmazsa bir daha deneyelim silip.
Evet. Better or yes. Bu arada bir tane öylesine şey açtım. Şurada gördüğünüz gibi. Dünya. Ve direkt karlı biyom çıktı. Çok severim orada karlı biyomu. Yeni dünya oluştur. Evet. Biraz hızlı olabilsek keşke. Bunları bunları bari. Part part paylaşmamın part part paylaşmamın nedeni şu. E, tabletim cidden eskidiği için korona döneminde gelmişti. Eskidiği için artık e, yavaşlıyor diyeyim. Buradan yaratıcıyı alıyoruz. Hayatta kalmada da oluyor. Zaten Craft Table'da gösteriyor. Şöyle bir saniye. Yaratıcı. Evet, aldım. Anca artık basmıyormuş bile kaynak paketleri. Bu arada diğer videom muhakkak şey olur. Uygulamalar ikili üçlü nasıl kullanılır olur. Evet. Ee, e, kullanılabilirlerden uygulamamızı etkileştiriyoruz. Davranış paket, davranış paketlerinden de etkileştiriyoruz. Evet, devam et. Etkin görebildiğiniz gibi. Yeni dünya oluştur. Evet, yeni dünya oluşturuluyor. Umarım part part olmaz bu video. Evet. Ha bu arada aklıma gelmişken aşağıdan abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bazen ablamın e, YouTube hesabı, yani kanalı değil de meşazlama, nasıl diyeyim şimdi? Meşaz yazıyorum. YouTube'um açılmıyor diye. Ee, haberiniz olsun. Biraz hızlı olabilse. Aslında önceki cuma günü pazar video atmıştım. Cuma günü şey olmuştu. YouTube'um cumartesi de açılmadı. E-mail adresimi falan ayarladım. Tekrardan açtım. Yeni bir hesap kullanıyorum şu anda. Ama aynı Minecraft oyunumuz. Yani şey kanalımız. Bunu da bir diyeyim dedim. Balkama oynamak için makas kullan. Ha. Oymak. Ne oynamak ya? Biraz hızlı olabilse keşke. Ha bu arada aşağıdan istediğiniz e, silah modu olur. Ha bu arada aa, ilk silah modu olur. Ev eşyası, yarışma, on, tek blok modları olursa bilgilendirirseniz sevinirim. Bir arkadaşımız da ben, a, ben oradan silah modu indirdim yazmış. Ee, teşekkür ederim. Ben bir şey yapmadan da sizin öğrenip yapmanız beni çok mutlu ediyor. Bu arada yorumlarınız da çok mutlu ediyor. Hepinize yorum yazanlara ayrı ayrı teşekkür ederim. Yazmasanız da sıkıntı yok. Ee, başka ne diyecektim az önce unuttum. Yeni modlar paylaşabilirim. iki üç mod, iki mod aynı anda kullanılabiliyor. üç dört mod da kullanılabiliyor. Ben iki üç modu aynı anda kullanabilirim. Evet, Minecraft'ımız açıldı. Evet. Evet. Hemen göstereyim.
Şimdi buradan buraya giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi yataklarımız geldi. Burada kutuları da var. Şu, şunu, şunu alayım göstermek için. Siz zaten modu yükleyince çok güzel bakarsınız. Kutuları böyle geliyor. Ben biraz daha büyük bekliyordum ama maalesef gelmedi. Evet, yatağımızı alıyoruz. İçine yatıyoruz. Bir saniye. Burada soruyor hangi zamana gitmek istiyorsun? Fantomlara gidelim. Gönder. Yatalım. Ya böyle yapayım daha doğrusu. Gönder. Evet. Şimdi görüyorsunuz. Yatarken kendimi görebiliyorum. Tabii ben hızlıca şey yapayım. Gece yapayım şuradan. Biraz hızlı olsun. Evet. Kendinizi görebilirsiniz. Hızlı siz ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi gökyüzüne bakıyoruz. Bu çok güzel oluyor. Şöyle çıkalım. Hepsinde de aynısını yapabiliyoruz. En güzeli bu işte. İstediğiniz zamana göre ayarlayabilirsiniz. Burada bir sürü seçeneğimiz var yatak olarak. Normal hayatta da bunları indirebiliyorsunuz. En güzeli o olmuş burada. Normal hayatta da indirebilmek bence güzel. Ben bunu kullanır mıyım? Sanmıyorum. Denedim bir ara. Başka modlar da indirdiğim için, çiftçilik modu falan diye. Onları da indirdiğim için bu modu fazla indirmiyorum. Yer kaplıyor. Bir de tabletim eski bildiğiniz gibi. Ondan dolayı. Şöyle yapalım. Bu videonun da sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.